Galiba anahtarı bulduk kardeşim. Galiba bulduk.
Anahtarı bulmuş mu?
Git ve ikiz kapının ilk anahtarını al gel.
Gidecekleri yerin her köşesine adamları yığın. Hataya yer yok.
Merak etmeyin, bütün tedbirler alındı. Yiğit Efe güvende.
Dışarı çıkar çıkmaz operasyonu yapın. Ya Yiğit Efe'yi alacaksınız ya da o anahtarı.
Allah'tan bir şey istersem kapı açılır. Sen yeter ki vurmayı bil. Yeter ki o kapıda durmayı bil.
Burada gizli bir geçit olduğunu yüzyıllarca yaşasam bulamazdım.
Anahtar sahibi, hoş geldin.
Kimsiniz? Şu an bir mucizeye bakar gibi bakıyorum.
Ben de öyle. Hadi al.
Kod Adı Kırlangıç, Pazar günü T R T bir'de.